Tatile çıkan Hande Erçel binlerce liralık bikinisi ve fiziğiyle göz kamaştırıyor. Tatile çıkan Hande Erçel binlerce liralık bikinisi ve fiziğiyle göz kamaştırıyor. Son olarak Sen Çal Kapımı isimli dizide rol alan, bu süreçte reklam filmlerinde oynayan Hande Erçel yorgunluğunu atmak için tatile çıktı. Uzun zamandır düzenli spor yapan ve sağlıklı beslenen oyuncu sosyal medya hesabından bikinili pozlarını paylaşmayı ihmal etmedi. Instagram'da yirmi sekiz nokta iki milyon takipçisi bulunan Hande Erçel, siyah taş detaylı bikinisiyle verdiği pozları "Nerede kalmıştık" notuyla takipçilerinin beğenisine sundu. Oyuncunun paylaşımı kısa sürede sekiz yüz binden fazla beğeni aldı. Erçel'in kaslı vücudu ise takipçilerinden tam not aldı. Kazancını kıyafetlerine harcayan güzel oyuncunun bikinisinin fiyatı da dikkatlerden kaçmadı. Erçel'in siyah taşlı bikinisinin fiyatı dokuz bin iki yüz elli T L.